Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz evime, kanalıma. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar ben bugün fırında e, tavuk yapacağım. Patateslerimi bıraktım kızartmaya. Patateslerim kızarsın. Hepsini bunların e, tek tek kızartacağım arkadaşlar. Sonra fırına vereceğim. Fırınlayacağım arkadaşlar. Patateslerimi kızarttım arkadaşlar ben. Tam kızartmıyorum çünkü fırınlayacağım için. Tekrar fırına vereceğim. Şöyle alayım arkadaşlar. Havlu kağıdının üstüne alıyorum ki yağsını alsın. Yemek yağlı olmasın diye. Şu şekil. Şu şekil kızarttım. Tam kızartmadım. Çünkü fırınlayacağım tekrar. Biberlerimi kızartacağım arkadaşlar. Bu biberler de etli olduğu için çok seviyorum ben bunları. Biberlerim kızarsın. Biberlerimi de kızarttım arkadaşlar. Onları da alacağım havlu kağıdının üstüne. Onlar da yağları silinsin. Bu biberler çok güzel oluyor arkadaşlar. Etli güzel oluyor. Bu biberleri ben çok seviyorum. Bunlar da bu şekilde kızardı. Kenara alayım bunları. Şimdi altını kısayım biraz. Şimdi tavukları kızartacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yemek yaparken ben küçük havlum hep omuzumdadır. Ellerimi yıkama, yıkadığım zaman hemen silmeye. Çünkü havlu kağıda devamlı dayanmıyor. Küçük bir mutfak havlum vardır. Yemek yaparken bunu hep omuzumda tutarım. Elimi yıkadım mı hemen silerim. Bu arada çayım da hep burada kaynıyor. Tavuk kızarırken ben bir çay içeyim arkadaşlar. Hem yemek yapıyorum hem çay içiyorum. Tavuğum da kızarsın. Tavuklarım da kızarsın arkadaşlar. Onları da havlu kağıdının üstüne alıyorum yağsı süzülsün diye. Tavamı bir kenara aldım arkadaşlar. Şimdi onun sosunu hazırlayacağım. Arkadaşlar şimdi tavamı bıraktım ocağa. Şimdi bunların sosunu hazırlayacağım ben. Ee, kışlık yaptığım domates sosum vardı. Ondan tavaya boşaltacağım. Biraz da az bir şey tereyağı atacağım ki lezzet katsın diye. Bunlar kavrulurken arkadaşlar ben şimdi şuradan bir kaşık alayım. Kaşık yardımıyla e, sarımsaklarımı ezeceğim. dört diş sarımsağım var burada. Bunları şu şekilde böyle ezeceğim.
Sarımsakları da atacağım arkadaşlar içine. Az bir miktarda toz biber atacağım içine. Şöyle kaşıkla bir kaşık kadar. Biraz kavrulsun bunlar şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar benim sosum biraz kavruldu. Az miktar su bırakacağım içine ben bunu. Biraz da suyla kavuracağım. Çok az bir şey su koydum. Bir çay bardağı kadar. Ee, içine toz biberi koymuştum. Şimdi kekik bırakacağım içine. Biraz da pul biber bırakacağım arkadaşlar içine. Göz kararı. Ölçü yok. İsteğe göre. Tuzunu da atacağım. Bunun altını kapatıyorum arkadaşlar. Bu hazır. Şimdi fırın kağıdımı ıslatıyorum. Çünkü sulu olmadığı için tepsi yanmasın diye ben kağıt bırakacağım arkadaşlar. Şu şekil. Ellerim temiz. Elimden tutacağım arkadaşlar. Bunları böyle soslayacağım arkadaşlar. Sıcak. Elim yandı. Maşaya alayım.
Kızartmış olduğum arkadaşlar patatesleri de aralarına dizeceğim. Bu şekilde patatesleri dizdim arkadaşlar. Şimdi biberleri de şu kısımda şöyle ortaya sığdırabilirsem hepsini bu şekilde koyacağım. Şöyle de koyabiliriz bir tane. Bir tane şöyle koyabiliriz. Patatesleri de böyle sıkıştırabiliriz arkadaşlar. Şu şekil koydum arkadaşlar ben. Arkadaşlar şimdi kalan sosu, tavada bayağı bir sıcak, elimizi yakmayalım. Şu şekil üstünde gezdiriyorum. Kalan sosu. Tavanın dibini de ziyan etmeyelim. Defne yaprağı koyacaktım arkadaşlar. Defne yaprağını nereye bıraktım? Defne yaprağını bulamadım. Evde nereye koyduysam kavanozu. Bu şekilde arkadaşlar ben şimdi bu fırına vereceğim. Bir beş on dakika fırında duracak. Ee, sosun, sarımsağın, baharatların lezzeti birbirine işleyecek. Şimdi ben bunu fırına götürüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar benim yemeğim pişti. Fırından aldım ben yemeği. Bir havlu alayım. Elime yakmasın. Sıcak çünkü. Yemeğim bu şekilde arkadaşlar. Biraz zahmetli. Tek tek hepsini kızartıyoruz ama e, denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Bu arada yemeğim pişerken ben tabii ki e, kamerayı durduruyorum. Çünkü e, on beş yirmi dakika kadar bu fırında kalıyor. O arada ben pilavımı da yaptım arkadaşlar. Pilavım da hazır arkadaşlar akşama. Pilav yaptım arkadaşlar bunun yanına. Ee, bir de cacığımı yaptım arkadaşlar. Yemeğim pişti arkadaşlar bu şekil. Bilmiyorum görebildiniz mi oradan. Şu şekil arkadaşlar. Ee, bize afiyet olsun. Size iyi seyirler arkadaşlar. Akşam yemeğim hazır. Bu arada YouTube ailem bana destek verirseniz, abone olup videomu izleyip beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben bu kanalı açtım ama e, bu yolda yalnız yürümeyeceğim arkadaşlar. E, siz bana destek olacaksınız. E, siz benim yanımda duracaksınız YouTube ailem. E, destek vereceksiniz ki e, hep beraber yürüyeceğiz, büyüyeceğiz arkadaşlar. Siz bana destek verin ki ben büyüyeyim arkadaşlar. Şu an ben emekliyorum. Siz bana destek verirseniz, benim arkamda durursanız arkadaşlar, e, büyürüz, ilerleriz, yani yürümeye başlarız arkadaşlar hep beraber. E, desteğinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Diğer vloglarda inşallah görüşürüz. Allah kısmet ederse.